Herkese selamlar, saygılar. Can testimize beraberiz. 17.32'den kapanış yapmış. Eksi 2.70 civarında kapanış gözüküyor. Şimdi arkadaşlar hala gri listede, gri liste diyorum. Türkiye'nin durumu kaldı aklımda. Neyse, <laughs> komik oldu biraz. Gri destek direnç bölgesi. Yani gri banda girmişiz arkadaşlar ve gri bantta kalmayı başarmışız Cante'de. Burada ihlalle beraber 17-12'ler gerilemiş durumda. Arkadaşlar bu bant korundukça gayet iyi. Yoksa bu bandı tekrar aşağı yönlü devam ederse keza şurada olduğu gibi sıkıntılı süreçler devam edebilir gözüküyor. Burayı mesela ne zaman yapmış? Aynen BIST'in en kötü durumunda 7200'lerde bu bandın aşağısına doğru gelmiş. Bayağı da gelmiş yani 17'lerden 16'lara kadar tekrardan zorlanmış. Ama eğer bu bandı biraz ihlallerle beraber buraya tutunma ihtimali fazla gözüküyor. Yukarıda nerelerimiz var? Yani aslına bakarsanız çok güzel bir pozisyonda. Hani buradan batacak çıkacak demezsek arkadaşlar şöyle yine şu tarz bir hareket veya burada tutunma, yukarılarda zorlama ihtimalleri de fazla olabilir. Çünkü Cante birkaç aydır hatta yazıda katarsak arkadaşlar fazla bir prim üretmemiş bir hisse, yerinde saymış bir hisse, yukarı gidip tekrar aşağısına baskılanan bir hisse arkadaşlar. Tamam, kısa vade düşünenler için de hareketli ortalamaları söylemekte gerekirse 18.13, 18.14, yukarıda 18.39, 18.47'ler tepki yapma ihtimali fazla olan yerler arkadaşlar. Değerlendirirsiniz, değerlendirmezsiniz orası size kalmış. Yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan belirterek videomu sonlandırıyorum. Hoşçakalın.